Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aybegüm Önal. Bugün sizlere Denebunu Şubat ücretsiz kutusunun içeriğini göstereceğim. Bakalım bana neler gelmiş, onları göreceğiz. Öncelikle şöyle Denebunu şun, şuna, yani ben şuna dikkat ettim. Profilin yüzde yüz olması. Ondan sonra hani e, sürekli güncel tutmak. Bunlar çok önemli. Hani bunlara dikkat ettim. Bunların olmasına dikkat ettim diyebilirim. E, takip etmeye çalıştım diyeyim. E, bir de arkadaşlar size mail gelmesine çok dikkat edin. Yani mail ile ilgili iletişimin açık olması gerekiyor. Mesela kutu geldiğinde size bir bildirim geliyor ve siz onu kaçırmamanız gerekiyor. Ee, mutlaka ilk geldiği anda onu onaylarsanız bir sıkıntı olmuyor, herhangi bir sıkıntı. Kutu gelmiş oluyor. Ee, takip etmeye çalışmak gerekiyor. Yani ben bunu anladım. <laughs> Ee, ondan sonra yani Denebunu da, Denebunu da işte kutusunda orijinal boy ürünler oluyor. Ee, baktığımızda ya da deneme boy ürünler oluyor. Denemelik ürünler mevcut. Bu şekilde diyebilirim. Yine e, ben elimden geldiğince yorumlar falan, yorumlarda görüşlerinizi falan belirtirseniz ben yardımcı olmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla bilmiyorum. Bakalım yani. Bundan sonra da çıkar mı bilmiyorum. Herkes paylaşmış işte Şubat kutusuydu, Mart kutusuydu ama bir de ben yapayım dedim. <laughs> Hele ben paylaşayım, video yapayım dedim. Ben geri kalır mıyım? Kalmıyorum. <laughs> Kalmıyorum. Bakalım bundan sonra neler yapmaya çalışacağız. Bakalım. Evet. Şimdi kutuma bakıyorum hemen. Alıyorum size dışını şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Denebunu nokta com. Evet. Şimdi açıyoruz kutuyu. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi <laughs> ay gülesim geldi biraz. Şöyle bakıyoruz. Ee, Nescafe'nin iki tane e, şimdi karamelli üçü bir arada Nescafe'sini görüyoruz. Denemek için göndermişler. Ben karameli severim. Ee, sevebileceğim bir ürün diye tahmin ediyorum. Mutlaka deneyeceğim. Evet, bakıyoruz. Bir deneme boy ürün var e, efendim. Şöyle Purline'ın e, portakal ve buğday özlü duş jeli efendim. Şöyle göstereyim size. on milimlik. Bu da mutlaka deneyeceğim.
Evet. Şöyle broşürü çıktı şeyin, Nescafe'nin. Tekrar bir broşür tarzı bir şey şöyle. Argan, evet. Şimdi yine deneme boy ürünümüz Tresa'nın ee, at kuyruğu hacimlendirici şampuanı efendim. Şöyle. Mutlaka deneyeceğiz. <laughs> Bakalım nasıl. Yani merak ettiğim ürünler, yani mutlaka deneyeceğimi düşünüyorum. Yine bir deneme boy ürün efendim. Pril'in şöyle doksan milimlik deneme boy ürününü göndermişler. Ee, zaten kullandığımız ürünlerden biri. Yine deneyeceğiz, göreceğiz. Evet, şöyle göstereyim. Evet. Bir orijinal boy ürününe devam edelim. Şöyle görüyorum. Ee, Naturalis'in yoğun kahve, e, yüzde yüz vegan olanmış. yüzde yüz vegan diyor. Bir saç boyasını görüyoruz. Evet, ben zaten e, koyu renkleri daha çok seviyorum aslında. Pek açık renk boyama taraftarı değilim. Saçımı direkt yıprattığı için. Ben de yani bunu kullanabileceğimi düşünüyorum. Evet. Devam edelim. Perwoll'ün bir tane doksan milimlik deterjanı var. Sıvı deterjan. Evet, sıvı deterjan. Şöyle göstereyim size. Bundan gelmiş doksan milimlik, yine kullanacağım bir ürün. Evet. Ve son olarak şöyle bitti. Son olarak şöyle Purline'ın sıvı sabunu güllü. Arkadaşlar yüzde sıfır renklendirici paraben içeriyormuş. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Ee, arkadaki e, şeyi haricen kullanılır, yiyecek değildir yazmış. <laughs> Evet arkadaşlar, bu yiyecek değildir. Mutlaka buna dikkat etmemiz gerekiyor. <laughs> Evde sıvı sabun bitmişti. Allah'tan tam zamanında geldi. Hem denemiş olacağım hem kullanmış olacağım. Eksikti yani, evde iyi oldu <laughs> diyebilirim. Evet, bu kadar kutudan çıkanlar arkadaşlar. Şu bir değişkenlik gösteriyor. Kişiden kişiye, profilden profile. Ee, şimdilik bu şekilde diyebilirim. Diğer videolarıma yaptığınız yorumları da görüyorum arkadaşlar. İnşallah yani güzel yorumlar geliyor. İnşallah desteklerinizi tekrardan bekliyorum. Çok teşekkür ederim yani güzel yorum yaptığınız için. <laughs> Diğer müzik videolarıma falan olsun. Yine devam etmeye çalışacağım inşallah videolara.
Düşünüyorum bakalım neler yapabilirim. <laughs> Neler yapabilirim. Evet, şimdilik bu kadar. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Bir dahaki içeriklerde görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Videomu beğenin lütfen. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.